Hak Subhanahu ve Teala Hazretleri tevfikiyle bizleri buraya cem eylediği gibi yarın yevme tüble serairde kıyamet gününde Habibinin sancağı altına böylece lütfu keremiyle cem eyleyip yedi Ömer'in Muhammediye'den ve yedi Haydar-ı Kerrar'dan ve yedi Haseneyn el Ahseneyn'den Ab-ı Kevser'den bizleri sirab eyleye. Bayram gününe yetişip ferahlandığımız gibi yarın Aşıklar Bayramı olan matlab-ı âlâ maksad-ı rana bulunan Cemal-i Ba-Kemal-i İlahisini bizleri taltif eyleye. Kad eflaha men tezekkâ. Tezkiye eden, ahlakını temizleyen, kalbinde haktan gayri olan şeyleri çıkaran kimse muhakkak felaha erdi. Yani bugün Ramazan-ı Şerif'te orucunu tuttu, namazını kıldı. Tabi yalnız Ramazan'a mahsus değil. Eyyam-ı sairede namazını kılmış idi. Ramazan geldi. Ramazan'da Hak Teâlâ ve Tekaddes Hazretlerine ibadetini çoğalttı. Oruç da tuttu. Zekatını da verdi, sadakasını verdi. Oruçla nefsini terbiye etti. Nefsine dizgin vurdu. İşte bu kimse muhakkak surette felaha nail oldu. Yani felaha demek ki ahiret alemindeki korkulardan, akabelerden emin oldu. Cennete dahil oldu. Firdevs-i Âlâ'da, civar-ı Mustafa'da iskan oldu. İnsanların zahirleri insan olduğu gibi batınlarının da yani iç alemin de insan olması lazımdır. Birçok insan vardır ki zahirde insan görünür fakat hakikatte yani onun ameli kimisinin kobra yılanı, kimisinin akrep, kimisinin domuz, kimisinin fare, ne varsa böyle haşerat Cenab-ı Hakk'ın yarattığı, halk ettiği batını o sıfatladır. Onun için Cenab-ı Allah buyuruyor ki Kitab-ı Kerim'inde ülâikel en'âmim, kafirler hakkında. Belhum edal. Onlar yaratılışta, yaşayışta hayvanlar gibidir. Dalalette, felakette hayvanlardan daha edna ve eşnadır diyor Cenab-ı Hak kafirler için. Malum imanın birinci alameti, en yüce mertebesi, buyurun hep beraber. Eşhedü la ilahe illallah. Ala mertebesi işte la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden Resulullah. Bu ala mertebesi. Bir de edna mertebesi var. 60 küsur şubedir iman.
Edna mertebesi de yollardan insanlara eziyet veren şeyleri kaldırmak. Yola taş atmışlar, yola taş atmışlar, çöp atmışlar. Bunları izale edenler, bunları izale etmek, temizlemek, kaldırmak imandandır. Bu da imanın şuabatındandır ya. Yolları kirletmek değil, yolları temizlemek. İnsanlara eza ve cefa verecek şeyleri yollardan kaldırmak, izale etmek. Halbuki bizler ne yaparız? Ekseri zamanlarda çöplerimizi falan böyle hiç düşünmeden. Çünkü neden? İşte zahiri insan olup hakikati hayvan olursa bir adamın o düşünce ona verilmez. Kendi menfaatinden başka bir şeyi görmez o. Ancak egoisttir, kendi menfaatini görür, kendi menfaati için her şeyi feda edebilir. Yola çöpe atar, taş atar, efendime söyleyeyim, yolu kirletir, idrarını yapar yola, pisliği atar falan. Halbuki Cenab-ı Resul sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, küllü muziyim finnar, her eziyet veren kimse, o kimse cehennemdedir. Mümin kardeşine eziyet cefa verdi mi, o kimse cehennemdedir. Her muzi eziyet verici. Müminin elinden ve dilinden kimse zarar görmez. Menfaattan başka. Ancak menfaat görür. Müslüman konuştuğu vakitte hakkı tavsiye eder. Hak konuşur, hakkı tavsiye eder. Sabrı tavsiye eder. Sabreder musibetlere. Ve insanlar onun elinden ve dilinden daima hayır görürler. İşte Allah'ın da salih kulları bunlardır yani. Yarın yevmi kıyamette, bu alemden sonraki alemde. Malum ya, bu alem gelip geçicidir. Bayram günleri bize bunları Cenab-ı Hak gösterir ama görene, görene, körene. Bak geçen bayram günü burada birçok ahbab yaranımızdan birçok kimseler hayattaydılar. Bu bayram yoklar. Onları buraya getirirken kendilerine sormamışlar, sizi dünyaya getirelim mi diye. Yani bize sordular. Buradan giderken de sormadılar, sizi götürelim mi buradan diye. Ha, getiren ve götüren Allah'tır Celle Celaluhu Hazretleri. Akın akın halk o tarafa doğru akmakta. Dün biz burada efendime söyleyeyim hatim duası yapacaktık. Bildik ahbaplarımızın bu mescide gelen zevattan ölenlerin isimlerini saymaya başladık. Korktuk. Eyvah! Hayatta olanlardan daha çok ölenler. Bildiklerimiz yani. Bu eskiden ölmüşler. Onlar ayrı dava. Bak geçen bayram annen yahut haminnen yahut deden sağdı. Geçen Ramazan böyleydi, iftara beraber yapmıştınız. Şimdi onlar çekildiler ve gittiler amel sandığı olan kabristana. Yalnızlık evine vardılar. Bizim de gideceğimiz yer orası. Öyleyse bizi buraya getiren ve götüren kuvvet ki Cenab-ı Hak'tır Celle Celaluhu Hazretleri bize niye bu aleme getirmiş? Bunun illetini arayacağız, sebebini arayacağız.
Gene Cenab-ı Hak kendisi haber vermiş Kitab-ı Kerim'inde. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyâbudûn illâ liyârifûn. Ben cinnileri ve insanları ancak beni bilip bana ibadet etmeleri için halk ettim. Öyleyse kulların vazifesi Rabbül Alemini tanımak, bilmek ve Allah'a ibadet etmektir. Zaten ederse iki cihanda aziz olur. Çünkü Allah'a kul olanlar iki cihana sultan olurlar. Babalarımız, âbâ-i ecdadımız Allah'a kulluk ederlerdi. Allah onlara Rumeli'ni, Asya'yı, Afrika'yı açtı, fethettirdi. Sonra biz bozduk, azdık, bozduk, İbadet-i taatı terk eyledik. Bir takım şeytanlara tabi olduk. Efendim namazda ne vardı öyle şey? Kalbin temiz olsun. Yani sofuların efendim namazı varsa bizim niyazımız vardır falan diye böyle. Halbuki Üsvetün Hasene Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o nasıl gittiyse onun yolundan yürüyeceğiz. Onun çizdiği yoldan yürüyeceğiz. Onun yaptığı gibi yapacağız. Bize kurtuluş çaresi o. Allah'a giden yollar o kadar çok ki her mahlukatın nefesi sayısınca. Fakat bütün yollar kesilmiş, ancak bir kapı açık kalmıştır. O da Hazreti Peygamber'in kapısı. Yani Bab-ı Muhammediyet açık kalmıştır. Oradan giren yakın bir zamanda vuslata erişir. Yakın bir zamanda vuslata erişir. Oradan girmezse iş uzun olur. Dolaşır durursun. Çöllerde halak da olabilirsin. Yani şimdi İslam Allah tarafından bir nurdur. Allah da seni kendi dinine layık görmüş, sana mümin diye hitap etmiş, kendi ismini sana vermiş. Allah'ın da bir ismi mümindir. Az evvel okudu Hoca Efendi bir hafta. Vallahüllezî la ilahe illâhu alimül gaybi ve şehâde ve'r-rahmanirrahim. Vallahüllezî la ilahe illâhu el melekül kuddûsü selamül müminül müheyminül azizül cebbar. Bak, Allah kendisi mümindir, sana kendi ismini vermiş. Ve cenneti sana hazırlamış. Cennetin bütün nimetlerini, saraylarını, hurilerini, orada bulunan bütün nimet-i üzmayı hepsini için hazırlamış. Kimler için? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah deyip lisanla ikrar eden, kalple tasdik eden için de hazırlanmıştır. Ve amal-i saliha ile de bu iman nurunu muhafaza ederse, zira ibadetsiz mücerret iman rüzgarlı havada yanan muma benzer. Nasıl ki rüzgarlı havada mum sönerse, ibadetsiz imanın neticesi o iman selb olunur.
İman nurunun feneri ibadettir, amal-ı salihattır. Amal-ı salihatın feneri güzel ahlaktır. Çünkü bir adam yevmi kıyamette namazıyla, abdestiyle gider fakat ötekinin malını çalmış, berikini incitmiş. Hiç mümin namaz kılan bir Müslüman böyle şey yapar mı? Yapmış işte böyle. Sonra hak sahiplerine bunun kılmış olduğu namaz taksim olunur. Verdiği zekat taksim olunur sevabı hak sahiplerine. Yeterse ne âlâ, yetişmezse hak sahiplerinin günahını alırlar, buna yüklerler. Sümmetur ya finnâri, cehenneme atarlar. Müflis olur adam, iflas etmiş olur. Bu kıyamet haktır ve gerçektir. Bu bayramlar fukara için musibet günleridir. Zenginler için nimet günleridir. Müminlerin iki ferahı vardır. Birisi iftar ettiği vakitte ferah, ikincisi Cenab-ı Hak'la vuslat ettiği vakitte ferahı vardır. Zahitler cennete dahil olurlar, aşıklar cemale ve vuslata dahil olurlar. Cenab-ı Hakk'ı sev ve Allah'ın sevgisine layık ol. Ve Resul-i Ekrem'in yolundan yürü, Resul-i Ekrem'in aline, evladına, eshabına, ensarına salatü selam oku. Ve peygamberine salatü selam oku. Arayı iyi yap. Çünkü yarın kabre girdiğin vakitte evvela sana bundan soracaklardır. Resul-i Ekrem'den soracaklardır. Bu zatı nasıl biliyorsun diyecekler. Bayram çocuklar içindir. Ama fakir çocuklar için bir bela musibet günüdür. Fukara için böyledir. Ve bayram bir remizdir aynı zamanda. Kıyamet gününün bir remzidir. Bayram sabahı bakarız ki halkın bir kısmı otomobillere binmiş, bir kısmı yaya gidiyor, bir kısmı bineklere binmiş. Aynı bunun gibi yarın kabirlerimizden kalkıp arsayı mahşere vardığımızda bir kısım halkın kabrine Allah binekler gönderecek. Ve nahşarul müttakîne ile rahmâne vefta, muttakilere buraklar gönderilecektir. Mahşeri remzeder gören için. Kimisi fakirdir. Kıyamet gününde kimisi fakir böyle bu şekilde. Kimisi bineklere binmiş, kimisi yayan yürüyor. Kimisi aç, kimi giyimli, kimi eski giyimli, kimi yeni giyimli. Mahşer gününün numunesidir, remzidir yani. Bunlar olacak mı? Olacaklardır. Olacaktır. Yani seni beni yoktan var eden Allah tekrar bizi öldürecek, sonra bizi tekrar yaratacak, sonra tekrar öldürecek, ondan sonra tekrar yaratacak, bizi efendime söyleyeyim iki fırkaya ayıracaktır. Ve ferikum fil cenneti ve ferikum fis sa'ir. Bir kısmı ehli nar, bir kısmı ehli cennet. Ehli cennet olanlar la ilahe illallah dinle. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyenler. Bunu lisanla ikrar, kalbiye tasdik edenler. Ne okumuyorsun benden beraber zarar etmeyeceksin. Oku. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Beş vakit namazlarını kılanlar, pislikten sakınanlar, ucuptan, kibirden, riyadan, hasetten, gadaptan kendini koruyanlar, hubbu malden, hubbu cahtan kendisini beri kılanlar, dünyadan ve dünya ehlinden yüz çevirenler, bunlar ehli cennettir. Bunlar rahata kavuşacaklardır, sultan olacaklardır. Böyle olmayıp nefsinin peşine düşmüş, şeytan yolundan yürümüş, yalan dolan ibadet yok, taharet yok, temizlik yok, ne batın temizliği, ne zahir temizliği, ne iç temizliği. Gelmiş geçmiş, dünyaya yalnız yemek içmek, yani iki yere hizmet etmiş. Birisi 100 numara, biri mutfak. Böyle zannedenler ve yülhihimül emelü, emel besleyenler, emel, şu şöyle yapsam, bunu böyle yapacağım diye ara düşünmeyerek onlar fesevfe ta'lemune yakın zamanda bileceklerdir. Yakın zamanda nereye gittiklerini öğreneceklerdir. Fakat işten geçmiştir. Şimdi bugün camiye gelen müminleri Cenab-ı Hak meleklerine gösterir. Der ki, ey meleklerim, siz Ademoğulları için ya Rabbi bunlar kan döker, kainatı fesada uğratır diye söylemiştiniz bana. Halbuki bak onlar ne yaptılar? Beni dinlediler, ibadet ve taatta bulundular. Şimdi ibadet ve taatlarının ecirlerini camilere toplanarak benden istiyorlar. Bak uzakta yakından geldik buraya. Şahit olunuz ki Zat-ı Ecelle alâma kasederim ki onların cümlesini affı mağfiret ettim. Onun için bayram yani Ramazan geçti diye bayram yapmıyoruz. Ramazan'da af olduk diye bayram yapıyoruz. Tertemiz olduk. Oruç tutanlar, namaz kılanlar, Allah'a zikredenler, tesbih edenler, sadaka zekat verenler, hayır işler yapanlar analarından doğduğu gibi oldular. Böyle yapmayanlar da Cenab-ı Hakk'ın merhametine kaldı işi. Bunların Allahü Teala onları da affetsin. Yani Cenab-ı Hakk'ı dinlemediler. O kadar ona nimet verdiği halde. Dedi ki gündüzleri yeme dedi bir ay dedi. Geceleri ye dedi. Allah'ı dinlemedi ve ne yaptı? Orucunu yedi, namazını kılmadı. Fıskı fesatta dolaştı filan. Onların işi Cenab-ı Hakk'a kaldı. Allahü Teala inşallah onları da affetsin. Ne diyelim başka efendim? Şekavetlerini saadete kalbetsin. Bir daha seneye inşallah böyle Ramazan-ı Şerif geldiği vakitte efendime söyleyeyim onlar da oruca hazırlanmalıdır, oruçlarını tutmalıdır ve pişman yaptıklarına pişman olmalıdırlar. Oruçlarını yiyenler yani. Eyvah biz ne yaptık diye. Ve tekrardan oruçlarını tutmalı ve Cenab-ı Hakk'a kulluk etmelidirler ki iki cihana aziz olalım.
Fakat halkın böyle af olduğunu gören iblis müthiş bir sayha vurur. İblis dediğim şeytan yani. Büyük bir sayha vurur. Bütün avanı, avenesi, orduları başına toplanır. Nedir Efendimiz seni kızdıran? Allah ümmeti Muhammed'i affetti bugün. Affı aradılar, cehennemde kimse kalmadı. Hadi bakayım gösterin kendinizi. Onları içkiyle, fışkıyla azdırın. Allah'a asi kılın. Tekrar cehenneme girmeye onları ne yapın? Cehenneme sokunuz. Hadi bakalım. Onun için bakacaksın şimdi sabah namazını tesbih eden bazı Müslüman öğleden sonra içki içecek, birinin kafasını kıracaktır. Ya arabasını bir yere çarpacaktır. Veyahut anasının babasının göğününü kıracaktır. Ya evlatlarının gözyaşını döktürecektir. Cehenneme gidecektir. Onun için şeytanı sevindirme. Tertemiz oldun. Allah senin sırtına bir beyaz elbise giydirdi. Tozdan, topraktan beri, tahir, temiz, onu kirletmeye kalkma. Ve bayram günlerinde sadakat ile, fukaraya yardım ile, ağlayanların gözyaşını silmekle hakkın rızasını kazan. Kabristanlara gidiniz, ölmüşlerinizden ibret alınız, ölenlerden. Onlar da bizim gibi insanlardı, bayram görmüşlerdi, seyran görmüşlerdi. Şimdi hepsi çekildiler. Arkası yatıp ehli kubur, etti huzur. Onları gidin görün, üstündeki otları yolmayınız. Otlar tesbih eder meyitlere. Otları yolmayın üstünde. Bazıları ahmak otları yoluyor, yolma sakın ha. Her ot tesbih eder. Zikreder yani Cenab-ı Hakk'ı. Alttaki bulunan meyyite faydası vardır. Koparmayınız. Üzerine çiçekler ekiniz. Servi dikiniz. Çok büyük ecri ve sevabı vardır. O servi devam ettiği müddetçe defter-i amalin kapanmaz. Ölsen dahi hep defterine sevap yazılır. Camiye gelenler hangi yoldan geldilerse hariç yoldan dönmelidirler. Zira yerler, taşlar yarın yevmi kıyamette sana ve camiye gelen mümine şehadet edecektir. Ya Rabbi üstümde abdestli olarak üzerinden geçti benim diye. Allah her şeye kadirdir. Dili konuşturan taşı konuşturur. Taşı konuşturan eli konuşturur. Allah suyu ateş, ateşi su yapar. Allah unu kum, kumu un yapar. Allah senin düşmanını senin belinde taşıtır, bela eder. Allah her şeye kadir kayyımdır, semidir, basirdir. Ve izâ arâde şeyin en yekûle lehu kün feyekûn. Bir şey murad etti mi ol diye emreder, hemen zahir olur o. Her şey. Hiç ona karşı kimse gelemez. İşte o Rabbin biz kullarıyız, bizden ibadet ve taat istiyor. Bizden muhabbet bekliyor, muhabbet istiyor. Sakın zinhar isyana doğru gitmeyiniz. İyi bir şey değil isyan etmek Cenab-ı Hakk'a, akıllı kişi değil. Ben daima söylerim. Allah'a mühtaç olduğun kadar Cenab-ı Hakk'a ibadet kıl. Ateşe tahammül edeceğin kadar da günah işle. Bak ateşe elini bas ne kadar tahammül edebiliyorsun.
Bu binler sene sürebilir, yüzlerce sene sürebilir ahiret aleminde. Dünyada nasıl devletin hapishanesi varsa, bir kanunu varsa, kanunu dinlemeyenleri hapse atarsa devlet, Allah hükümetinde bir hapishanesi vardır. İçine cehennem derler. Paçayı kurtaramazsın. Dünya aleminde kurtarabilirsin paçayı. Çünkü karşındaki adam senin cinsindedir. Yalan söylersin, dolan söylersin bilen belki onu ikna edersin, kendini kurtarırsın. Fakat yevmi kıyamette ağızlar mühürlenir, eller konuşur, ayaklar şahit olur yaptıklarında. Kurtulamazsın yani. Onun için aklı başına al, ibadet ve taatına devam et. Zikrullah ile meşgul ol. Dilini zikrullah ile süsle. Gözünü ibret ile süsle. Kulağından gaflet pamuğunu çıkar, Allah kitabına, Allah'ın emirlerine kulak ver. Ve işit ve anla ve iyi anla, yap, ihlas ile yap, cennete dahil ol. Bak ne diyor Hazreti Enes. Hazreti Enes diyor ki, bayram beştir diyor. Bayram beştir. Halbuki İslam'da bayram ikidir. Birisi Ramazan bayramı, biri Kurban bayramı. Şeker bayramı değildir. Ramazan bayramıdır. O şeker bayramı, hamursuz bayramı, gül bayramı, kamış bayramı Yahudilerde olur. Müslümanlar Ramazan bayramı vardır. Bir de hac bayramı var, kurban bayramı vardır. Hac bayramıdır o. Ramazan bayramı bir gün, hac bayramı 4 gündür. Senede 5 gün oruç tutulmaz. Haramdır. Ramazan'da oruç yemek neyse bayram günü oruç tutmak aynı günahtır yani. Bu ne demek istiyor Hazreti Enes? Müminin 5 bayramı vardır diyor. Bakalım neymiş? Birincisi, bir kimse günah işlemeden bir günü geçirirse, gününü günah geçirirse onun için bir bayramdır. Allah'a karşı asi olmadan, isyan etmeden gününü günah geçirdi. İbadet-i taatla geçirdi. Müminin birinci bayramı budur. İkincisi, bu alemden imanla göçerse, çok güç, çok korkunç bir hadise bu. Ölürken imanlı mı göçeceğiz, imansız mı göçeceğiz? Bilemiyoruz bunu. Diyor ki yalnız Said-i Hudri Hazretleri, bir adam diyor imansız ölmekten korkmazsa, bir kimsenin kalbinde bu endişe bulunmazsa o adam imansız ölür diyor. O kadar korkacağız bu işte. Gece gündüz ya Rabbi imanımızı yoldaş et. Görmüyor musun? Bir günde 40 rekat namaz var. Her rekatta bir ihdina sırat-ı müstakim diyoruz. Ya Rabbi sana varan doğru yolda ayaklarımızı sabit kadem eyle bizi. Ayaklarımızı kaydırma, dalalete bizi sevk etme diyoruz. Bir adam ölürken eğer imanlı göçerse o müminin o da bayramıdır. Şeytan da kabire kadar senden gelir. Senden uğraşır yani.
İmanlı göçtüğün takdirde bayramın senin. İkinci bayram da bu. Allah cümlemize imanla çene kalmak nasip etsin. Bak efendiler, bir adam imansız ölürse, yani mümin olarak ölmezse, imansız ölürse bir kimse, o adamın arkasından dünya dolusu altın dağıtsalar, ruhu için mevlütler okusalar, hatimler okusalar ona hiçbir faydası yoktur. İlle imanlı giderse o vakit Cenab-ı Hak onu affı mağfiretle yarlıkar, affeder yani. İmansız göçtü mü arkasından milül arda ve leftedavi, Kur'an-ı Kerim beyanına göre ard dolusu altın dağıtsalar ona bir faydası yoktur. Üçüncü bayram kabre girdiğimiz vakitte Hazreti Münker, hep bunlar üzerine size çok şey anlatmak isterim ama vaktimiz yok. Üçüncü bayramımız kabre girdiğimiz vakitte iki melek gelir. Münker ve Nekir melekleri isimleri. Münkir Nekir değil, münkir değil. Münker ve Nekir melekleri gelir. Bunlar soru sorarlar adama. Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Kur'an nedir? Her imtihanın soruları gizlidir. Din soruları gizli değildir. Hazırlan. Bazı adam kabirde bunu görünce meleklerin şiddet ve dehşetini dili tutacak, çenesi kilitlenecektir. Cevap veremeyecek yani. Onun için üçüncü bayramda eğer kabirde sorulan sorulara bir mümin cevap verirse eğer, üçüncü bayramıdır o müminin. Dördüncü bayramı ve ferikum fil cenneti ve ferikum fis sair, mahşer günü ikiye ayrılır. Saitler tarafına, iyi insanlar tarafına, salihler tarafına ayrılırsan üçüncü bayramın senin.
Allah.
Dördüncü bayramın. Beşinci bayramın cehennemden kurtulmak ve cennete dahil olmaktır. Cehennemden lütfü keremi ilahiyle kurtulur. Cennete dahil olur. Peygamber Efendimizin arkasında, önde Resul-i Ekrem arkasında bizler olduğumuz halde cennetin kapısına varırsak eğer cennet-u aliyata, senin beşinci bayramındır. Bir bayram daha vardır ki buna ekli olarak matlab-ı ahira maksad-ı rana, yani oruçta müminlere Cenab-ı Hak cemalini gösterecek. Demiş ki Cenab-ı Hak her ibadetin sevabını Allah beyan etmiş. Oruca gelince ene üzibih yahut ene ezibih. Ben orucun sevabı bana aittir, ben vereceğim demiş Cenab-ı Allah. Söylememiş ne olduğunu. Cennet dememiş, Rıdvan dememiş. Buyurmuş ki ene ezibih, oruç tutanların mükafatı bana aittir. Ne olduğunu bilmiyoruz. Allah gizlemiş bunu. Oruç tutmayanlar da yani özürsüz. Hasta oruç tutmayabilir, Allah müsaade etmiştir. Seferde olan oruç tutmayabilir, Allah müsaade etmiştir. Emzikli kadın, yaşlı kimse tahammül edemiyor. Cenab-ı Hak bunlara müsaade etmiştir. Hepleri usulleri vardır şeriatta. Ama oruç tutma kudretine malik olduğu halde orucu tutmamış değil mi? Cezası nedir bilir misin? Ölürken bütün denizlerin suyu tatlı olsa, nehirlerin suyu tatlı olsa Kuyuların suyu tatlı olsa buna verseler mutlaka susuz ölecektir. Oruç tutmayanlar. Şeytan getirecek, diyecek ki imanını verirsen sana su vereceğim diyecek ve imanını alacaktır. Bitti o kadar. Hatta merhuma annem Allah rahmet eylesin, yanına gittiğim vakitte bana öyle söyledi. Dedi ki şeytan geldi bana dedi ki dedi, imanını bana versene diye söyledi. Ben dedim ben imanımı sana niye vereyim dedim. Seni koca kapalı diye bana başını salladı çıktı gitti dedi annem. Öldüğü gün. Ha, vallahi böyle aynen işte. Susuz. Susuz kaldığı için suyu gösterecek. Diyecek ki imanını verirsen suyu vereceğim diyecek. Birçok adam o suyu içmek için imanını verecek. Ha, oruç tutmayanlar bu belaya çatacaklar. Oruç tutanlar ise mükafatı Allah'ın indindedir. Allah bunu gizlemiş. Ne olduğunu demişler ki meşayih kiram hazaratı, büyük alimlerimiz, büyük bilginlerimiz, büyük ariflerimiz demişler ki gizlediğine göre muhakkak cemali bakemali ilahisini gösterecek. Sen ne anlarsın cemali bakemali ilahiden? Onu bilenler bilir, aşıklar. Bugün merhametli olunuz yetimlere, yoksullara, kimsesizlere. Yetim diye hor görme, Allah senin ruhunu kabzeder, senin çocuğun yetim kalır bir daha Ramazan, bir daha bayrama sonra. Yetimleri okşa, Cenab-ı Peygamber de yetimdir. Bir kimse yetimin başını okşarsa Resul-i Ekrem'i okşamış gibidir. Sallallahu aleyhi ve sellemi ve buyurmuşlar ki kafirli yetime evli gayrihi kehateyni fil cennet. Sadaka Resulullah. Kendi yetimine tekeffül eden ve gayrin yetimine tekeffül eden, onlara bakan yani yetimlere, onlar cennette benden şu iki parmağım arası kadar yakındır demiş. Cennette beraberiz demiş. Zira Cenab-ı Peygamber yetim olarak buyurmuştur. Yetimi okşarsan, seversen onu, Resul-i Ekrem'i sevmiş gibi olursun. Peygamber senden hoşnut olur. Bir bayram sabahı Cenab-ı Peygamber mescitten çıkmış, gidiyormuş, bakmış çocuklar oynuyorlar. Bayram günü oynuyor çocuklar. Bir çocukcağız kenarda, üstü başı toz toprak içerisinde oturup ağlıyor orada. Efendimiz gelmiş o ağlayan çocuğun yanına selam vermiş. Evladım niye ağlıyorsun demiş. Bugün bayram sevinsene. Demiş ki amca demiş. Bugün demiş bayram zengin çocuklarına. Onların sırtları pek güzel yeni elbiseler giydiler. Karınları tok, ceplerinde harçlıkları var. Biz öyle değiliz. Ben yetimim, kimsem yok benim. Babam gazada şehit oldu. Babam gazada şehit oldu. Annem de bir adama vardı. O adam beni sokağa attı. Üvey babam bakmıyor. Bugün benim için bir şey bayram günü değil, musibet günüdür demiş. Onun için ağlıyorum demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuktan bu sözü işitince gözlerinden yaş inci tanesi gibi mübarek sakallarından göğsüne döküldü. Ve dedi ki ona, evladım istiyor musun senin baban Muhammed aleyhisselatü vesselam Ammin Hazreti Ali Keremallahu veçhe, ablan Fatıma Zehra, kardeşlerin Hasan ve Hüseyin, annen Ayşe olsun ister misin deyince, yoksa sen Resulullah mısın dedi. Onun için eğer aklın başındaysa bugün gözyaşı sil, ağlayanları sevindir ki Allah seni sevindirsin. Lillahi Fatiha.